Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon T V'den selamlar, sevgiler. Durmuş kardeşimle beraber bir süredir program yapıp karşınıza <laughs> gelemiyorduk. Ee, vallahi düşünün, aynı ofisteyiz. Birbirimizin yüzünü zor görüyoruz ama bu defa önemli bir konu var. Bunu mutlaka karşılıklı konuşmamız gerekiyordu. O yüzden Durmuş'a dedim ki biraz sonra konuklarımız falan gelecek. Ona rağmen hemen gel, e, bizi izleyenleri mutlaka ve mutlaka bilgilendirelim dedim. E, Ben mevzuyu hemen anlatayım size, sonra Durmuş'a söz vereceğim, sonra ayrıntılara geçeceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz bu Galatasaray özellikle Beşiktaş'ı yendikten sonra, bir de filozof var ya malum Güneş Efendi, Beşiktaş'ın başına geldikten sonra galiba Beşiktaş Kulübü'nün başkanının Çebi Ahmet'in tepesine böyle tuğla muğla düştü. Ne dersin, ne de, diyor biliyor musunuz şey Çebi Ahmet e, son zamanlarda enteresan bir şekilde fikir değiştirdi. Daha doğrusu şunu diyelim, ne dedi bilir misiniz diyecektim. Cümle bu aslında. Ne dedi biliyor musun Durmuş? Daha önce yedi, sekiz artı üçe karşı çıkan, sekiz artı üçe karşı çıkan Ahmet Nur Çebi şimdi diyor ki yedi artı dört olsun diyor. Ya sekiz artı üçe karşı çıkıyordu, istemiyordu. Şimdi önümüzdeki sezon diyor yabancı sayısı yedi artı dört olsun.
Evet, herkese selamlar, sevgiler. Tabii ki <coughs> onlar elinden gelse şimdi altı artı beş diyecekler.
Onu da diyecekler tabii.
Niye diyecekler biliyor musun Ersan abi? Şimdi Galatasaray'ın aldığı yabancıların hepsi tuttu. Fevkalade de çok çok güzel de bir başarı yakaladı Galatasaray yabancılarıyla beraber.
O yabancı gazete, şey gazete başlıkları var ya onun.
Bunları her seferinde saymaya gerek yok. Galatasaray taraftarları biliyor. Bu sefer Beşiktaş'ta ve Fener'de sıkıntı başladı. Niye sıkıntı başladı? Bunlar diyor ki nasıl olsa Galatasaray'ın elindeki yerlilerde iş yok. Bunlar yabancıları oynatacak diyor işte.
Durmuş bak.
Evet.
Devamı var. Öbür, öbür başlıkları getir. Gösteriyor hem Durmuş da gör. Bunlar değil. Bununla ilgili yedi artı dört ile ilgili diğer gazete haberleri var. Evet. Evet Durmuş, sen devam et.
Şimdi yedi artı dört veya altı artı beşe de geçebilirler bunlar. Bunlar şunun derdindeler. Ya bir baksana sen şimdi kardeşim. Milli takımda, milli takımda senin kaç tane futbolcun var Beşiktaş olarak?
Sözünü kesiyorum. Bak ne diyor. Beşiktaş Başkanı diyor işte Nur Çebi yeni sezonda yabancı sayısı yedi artı dört olsun diyor.
Şimdi niye öyle diyor biliyor musun Ersan abi?
Heh. Bu kalsın.
Şimdi bunların elinde yerli futbolcuları çok var. Yani yerli futbolcuları oynatıyorlar. Yabancı futbolcu Bulamadılar. Bulacak kapasiteleri de yok.
E çok da yerli yok aslında.
Ama şimdi var onlara göre. Onların elindeki yerlileri var. İşte Fener'de de var, onlarda da var.
Fener'de var da.
Şimdi şöyle var onlarda da.
He.
Onların yabancılarında kimi oynatacak işte? Şimdi Cenk falan Santrafor'da Cenk'i oynatabiliyor işte. Sağ bekte, sol bekte, işte orta sahada falan adamları var.
Aslında en önemlisi şey galiba, Şenol Güneş biliyorsun buna karşı, o herhalde dedi ki seneye kurarız kadroyu.
Şenol karşı şimdi tabii şeye çalışıyor. Kıvırmaya çalışıyorlar. Şenol Güneş karşı olduğu için ama şimdi şuradaki bir gerçek var yani. Bu sekiz artı üçü ya da artı dörtü kabullenen bir Beşiktaş veya Fenerbahçe milli takıma kaç oyuncu verdi? Milli takım nerede? Onu bir konuşmak lazım önce.
Evet, o çok önemli bir konu.
Şimdi eğer sen yerli futbolcuyu bu kadar savunuyorsan senin altyapından kaç tane futbolcu çıktı? Niye oynat, oynattın mı? Doğru mu? O zaman sen niye Aydın'ı dışarıya verdin derler. Doğru mu? Ni, şey Rıdvan'ı, Aydın'ı diyorum.
Rıdvan'a, Rıdvan, Rıdvan. Evet.
Rıdvan'ı niye dışarı verdin derler o zaman.
Emirhan vardı genç, o da gitti.
Emirhan'ı niye verdin derler. Çünkü milli takım düzeyinde adam var mı? Sen biraz bir sıkıntıya girdim diye kale geçen sene de kalende devle, devleşen ve yıllardan beri senin kaleni koruyan adamı sen yedeğe bıraktın bir ara biliyorsun değil mi Ersan abi?
Evet, evet.
Sen şimdi neyin kafasını yaşıyorsun? Bunlar var ya bak, akşamki konuştuklarını sabah inkar eden, sabah konuştuklarını da akşam inkar eden bir zihniyet bunlar. İki kulüpte böyle bunlar. Aldıkları kararları tersine çeviren ve hoca konusunda da böyleler, yabancı konusunda da böyleler. Konuştukları lafın arkasında durmuyorlar yani. Duramıyorlar. Niye duramıyorlar biliyor musun Ersan abi?
Evet.
Dün konuştukları laf bugün onlara farklı boyutta geri geliyor. Şimdi sen Şenol Güneş'le devam edeceksen Sergen Yalçın'ı niye beklettin o zaman? El adama bunu sorar değil mi?
Evet.
Sergen Yalçın olsaydı bu olayların hiçbirisine evet demezdi. Çünkü Şenol Güneş bunlara her dediğini yaptırdığı için Sergen'i genç olarak görüyorlar. Şenol Güneş de her dediğini yaptırdığı için bunlara tehdit ediyor Şenol Güneş bunlara. Yoksa diyor gider bırakır giderim diyor. Ondan dolayı Şenol Güneş diyor ki kardeşim bu sekiz üç, sekiz artı üçü ben çıkarttım zaten piyasaya diyor. İlk ben söyledim bunu diyor. Sen şimdi diyor kalkıyorsun sekiz artı üçü benimsiyorsun. Hatta diyor yedi artı dörtü bile diyor benimsemen lazım diyor. Şimdi Şenol Güneş'e kıyak yapıyor bana göre bu.
Aynı fikirdeyim.
Ama Türk milli takımını ve Türk futbolunu da batırmaya gidiyor şu anda.
Doğru. Diğer başlıklar vardı bununla ilgili, onu da getir istersen. Çünkü gazetelere <clears throat> yansıdı bu başlıklar. Bu şekilde yansıdı arkadaşlar. Şimdi burada Durmuş'un anlattıkları son derece açık ve net. Ama bu Ahmet Nur Çebi enteresan bir adam. Ne zaman ne söyleyeceği belli olmaz. Bir zamanlar işte buna Burak'la ilgili bir soru sorulduğunda o da kim? Ben onu tanımıyorum. O futbolcu mu demişti. Böyle bir ifade kullanmıştı. Sonra o Burak Beşiktaş'a transfer oldu. Transfer olmakla kalmadı. Kaptan da verdi. Kaptanlığı da verdiler falan yani. Böyle enteresandır. Ahmet Nur Çebi'nin özelliği hemen ayaküstü fırfır dönüş yapması. Şimdi Şenol biraz önce dedi ya, Sergen Yalçın gelse, Sergen Yalçın gelse bu sekiz artı üçlere bilmem yedi artı dörtlere falan asla ve asla evet demez. Bırakın kardeşim oynasın işte. Ne olacak yani yedi artı sekiz artı üç varken adam kaleci Ersin'i çıkardı. Sol beke Rıdvan'ı çıkardı. Stoper o Serdar vardı. Emirhanları çıkardı. Yani demek istediğim yabancı ile alakalı değil, kafayla alakalı ama bu Şenol Güneş tabii milli takımda özellikle yani milli koç oldu ya, orada teknik direktör oldu. Teknik direktör olunca işte Sayın Cumhurbaşkanı'na, bakana makana gitti. Bu yasakları getirtti. Sonra da çıktı bunları ben yapmadım falan muhabbetine girdi. Ama Beşiktaş'a teknik direktör olunca az önce Durmuş'un dediği gibi istediği her şeyi dikte ettiriyor. Ben böyle istiyorum, böyle olacak, böyle konuşacaksın, şöyle diye. Yani şimdi Türk futbolu seneye yedi artı dörde dönerse bunlar acaba ne kazanacaklar? İnanın bana ki dönerlerse dönsünler, göreceksin Galatasaray bunun önlemini alır Durmuş. Mutlaka alır ve seneye Galatasaray yerli rotasyonunu çok genişletir. Bilmiyorum bu konuda ne diyorsun?
Şimdi zaten Galatasaray şu anda yerli rotasyonuna başladı zaten.
Evet, başladı.
Şu anda e, inceleyip sık dokudukları için ya Galatasaray şu konuda haklı abi. Türkiye'de yerli futbolcu var mı Allah'ını seviyorsan? Milli takıma bir bakın abi.
Olanların fiyatı bir de.
Bak milli takıma bir bak abi. Kim oynuyor? İşte e, Hakan Çalhanoğlu dışarıda oynuyor. E, Çağlar dışarıda oynuyor. Doğru mu?
Evet.
İşte Cenk dışarıda oynuyor. Öbürü dışarıda oynuyor. Ya sen şimdi dışarıda oynayan adamları getiriyorsun. Cengiz dışarıda oynuyor. Doğru mu? Sen şimdi Beşiktaş'ta, Fenerbahçe'de, Galatasaray'da bilmem nerede oynayan adamlardan direkt oynayan var mı? En senin en iyi adamın kim? Kerem Aktürkoğlu. Girebiliyor mu kadroya abi? Giremiyor. Milli takımda var mı? Can isterse oynatıyorlar. E peki nasıl şimdi sen yerli futbolcuyu alıp da bir yerlere getirmenin hesabını nasıl yarışmacı olacaksın?
Çünkü rekabeti yok ettiler Durmuş.
Peki sen şimdi burada şampiyon oldun abi. Avrupa'da ne yapacaksın?
Eleneceksin. Trabzon ne yaptı?
Nasıl abi?
Fener ne yaptı?
Sen işte bak şimdi sen gittiğin zaman Edirne'yi öte geçemiyorsun. Yani yirmi yedi yıl sonra Şampiyonlar Ligi'nde takımın yok. Bu ayıp yeter bize abi.
Ya Durmuş, biri Danimarka'nın Kopenhag takımına Trabzon lig şampiyonumuz elendi. Fenerbahçe'de ülkesinde şava-, savaş var. Maç oynamamış olan Dinamo Kiev elendi ya.
Dinamo ama niye ama işte abi biliyor musun? Bunların istedikleri, Türkiye'de istedikleri atları koşturuyorlar ya abi. Hakemler bunlardan tarafı, federasyon bunlardan tarafı, her şey bunlardan tarafı. Ama Avrupa'ya gittikleri zaman ne hakem bunları tanıyor, ne FIFA tanıyor, ne UEFA tanıyor.
Evet, içeride ne oluyor? Şu fotoğraflar vardı ya, sana demiştim ya getir diye. Onları getir gösterelim şimdi. Tabii Türkiye'de içeride ne oluyor? Şimdi burada e, Ali Koç tabii. Ali Koç istediği gibi at koşturuyor. Federasyonun bir bakıma gizli başkanı durumunda. Rezerv ligi kaldırıyor. İstediği kadar yabancı ile mukavele imzalıyor. Onu gönderiyor, bunu getiriyor. sekiz artı üç kalsın gitsin. Durmuş'un dediği gibi Fenerbahçe diyor ki benim diyor yerli rotasyonum çok zengin. sekiz artı üçe. Peki o rotasyondan yerli rotasyonum zengin dediği Fenerbahçe'nin milli takımda kaç oyuncusu var? Hangisi oynuyor? Devam et o fotoğrafları getirmeye.
Hiçbirisi. Hiçbirisi abi.
<clears throat> Ve enteresandır. Şimdi burada Ahmet Nur Çebi, işte bu federasyon, bunların şu anda borusu ötüyor federasyonda. Diyor ki ben diyor mevsim başında öyle demiştim ama diyor sekiz artı üç fazla on bir yabancı serbest bırak dedim ama diyor federasyon diyor bizim dediğimizi diyor kabul etmedi diyor. Ben de şimdi diyor yedi artı dört istiyorum diyor. Ama çık da delikanlı gibi söyle. Şenol Güneş istediği için bunu yapıyorum diyemiyor. Devam et, başka bir hikaye daha onu göster.
Daha ötesini söyleyeyim ben sana abi.
Ha, sen devam et.
Senin bir federasyon başkanının Fenerbahçe'nin futbolcusunu Ekvador'da iki gol attığını anlatıyorsa, gurur duyduk diyorsa o zaman bu ne lahana bu ne periz diye sorarlar insana.
Buyurun. Evet. Devam et.
Federasyon başkanı Fenerbahçe'nin yabancı futbolcusunu övüyor. Bunlar yedi artı dörtü sekiz artı üçü tartışıyorlar hala, doğru mu? Demek ki Avrupa'dan, yurt dışından gelen futbolcular sana prim yaptırıyor sana burada.
Aynen öyle.
O zaman bırakın Galatasaray aldı da biz alamadık diye kıskanmayın o zaman ya. Bu kanunlarla, bu bilmem nelerle uğraşmayın. Avrupa'da başarı göstermek lazım, doğru mu?
Aynen katılıyorum.
Şimdi var mı Galatasaray'ın o UEFA kupasını aldığındaki yerli yerli jenerasyon gibi var mı senin Okan'ın, Suat'ın, Emre'nin, Ümit Davalan, Hakan'ın, Ergun'un var mı o günkü kadrodaki adamların?
Heh, burayı dur. Büyüt burayı. Mümkün değil.
Yok işte abi. Sen şimdi bir Kerem'le Yunus'un gözüne bakıyorsun.
Şimdi
Demek istiyor ki şimdi Ahmet Nur Çebi artık bundan sonra Türkiye'deki futbolcu eski parayla beş trilyon on trilyon oynasın diyor. Bunu mu yapmaya çalışıyorsun sen şimdi?
bunu yapmaya çalışıyor. Şimdi yedi artı dördün Türk futboluna nelere mal olacağının farkında değil bunlar. Bunlar bulanık suda balık avlıyorlar. Ha, bunların şöyle bir durumu var. Buraya bakarsan Durmuş. Bunlar biliyorsun Hatay sporları falan böyle yedi sıfırlarla falan Rize sporları geçen önceki sene altı sıfırlarla geçip bir gol farkla şampiyon oldular. Bunlar böyle bir düzeni. İn aşağıya gel şimdi sol taraftaki baş, yerleri. Bak burada da ya Durmuş bu ne ya? Allah aşkına ya. Beşiktaş Kulübü Başkanı, M H K'nin eski başkanı Serdar Tatlı, bak yumruk şov yapıyorlar. Bu da Türkiye Futbol Federasyonu Genel Sekreteri, adam görevde. Her türlü dalga, dümenin, tezgahın, el öpmelerin, gel bu tarafa gel, gel bak. Bak burada da yine ya feder, bu M H K Başkanı ya. M H K Başkanı'nın boynundaki kravata bak, siyah beyazlı kravat ve bunlar bu şekilde Türk futbolunda istedikleri gibi at koşturuyorlar. altı sıfırlar, yedi sıfırlar geliyor. Böyle Galatasaray'ın Başakşehir'i yendiği gibi değil bunların yedi sıfırı. Hatırla, Hatay'ı nasıl yendiler?
Biliyorum abi, biliyorum. Ama şimdi bak şu var. Şimdi buradaki başarı önemli değil ki. Türkiye'de sen şampiyon olduğun zaman nereye gidiyorsun abi? Şampiyonlar Ligi'ne gidiyorsun.
Gidemiyorsun.
Bak Şampiyonlar Ligi'nde kaç öne, öneleme oynuyorsun?
Evet.
Gitsen bile dört beş tane öneleme oynayacaksın değil mi?
Evet. Şurayı da getir şey Emrah.
Ha, bak şimdi. Sen şimdi burada bu önelemelere oynuyorsun. Ülke puanını tamamen sıfıra düşürmüşsün. Doğru mu?
Evet.
Şurada işte bir şans eseri Başakşehir'in işte Sivas'ın bilmem neyin falan.
Bir U E F A'da dandik takımlarla alınan galibiyetler var.
Ha, ondan dolayı puanını biraz yükselttin.
Hepsi o.
Ama sen şimdi bu sene önümüzdeki yılda bu takımlar bu kadar güçlüyken bakın işte Dünya Kupası'nda favori takım kaldı mı abi?
Evet.
Senin İspanya'nın, Almanya'nın bilmem neyin hepsi gittiler abi.
Ya onu boş ver Durmuş.
Niye gittiler?
Dünya Kupası'nda takımımız yok, hakemimiz yok. Az önce sen söyledin. Federasyon başkanı tın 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 Katar'a gider, Valencia'yı över. Ekvadorlu Valencia'yı över.
Evet yani şimdi ben şunu anlatmaya çalışıyorum abi. Sen buradan şampiyon olsan ne olacak, ikinci olsan ne olacak Türkiye'de? Hakemlerle bir yerlere gelsen, federasyonla bir yere gelsen ne olacak?
Heh, hakemlere dedin, dön şimdi buraya. Bak senin arkanda da burada göreceksin. İşte Galatasaray'ı böyle durduruyorlar arkadaşlar. Kim bu? Ali Palabıyık. İşte Ali Palabıyık rezaletlerini biliyorsunuz. Sadece bu sene değil. Geçen sene, önceki sene işte Galatasaray futbolcularına tehditler, savurmalar, bilmem neler. Ondan sonra seremoniler, siyah beyaz kravatlar, yedi sıfır, altı sıfırlı galibiyetler, bir gol farkla şampiyon olmalar. Hatırla ya, Babel'in arkasına vuran topa gitti, gol oldu. Gol attı Galatasaray, iptal ettiler ya Gençler Birliği'ne. Niye? El verdiler, el. Adamın şurası omuzuna vuran topa. Şimdi bunlar yedi artı dördü tabii isterler. Çünkü bunların Durmuş'un söylediği gibi Avrupa'da başarılı olma gibi bir dertleri yok. Evet, milli takıma aman aman o milli takım ne zaman başarılı olmuş? Galatasaray'dan dokuz on futbolcu milli takıma gittiğinde başarılı olmuştu. O zaman yedi artı dört olsun diyor. Ya insan bunu söylemerken utanır ya, bilmiyorum.
Abi bunu söylemekten niye utanacak? Adamların istediği bu. Adamlar Türkiye'de lider olsunlar, Avrupa'da Edirne'den öte geçmesinler. Dertleri o değil ki. Adam şunu söz veriyor mu? Ben Beşiktaş'ı şampiyon yaptım, ben Galatasaray'ı şampiyon yaptım. Şey pardon, Fenerbahçe'yi şampiyon yaptım. Bunların derdi bu. Bunların derdi o değil ki. Hani Fenerliler şunu der ya, biz şampiyon olmayı bıraktık, yeter ki Galatasaray'ı yenelim.
Ve Galatasaray'ı yenelim.
E şimdi Beşiktaş da aynısını söylüyor. Abi ben şampiyon olayım da Avrupa benim için önemli değil diyor ya. Ne yapacak Avrupa'da? Avrupa'dan para gelecek, döviz gelecek. Bunlar bunun hesabını yapmıyorlar ki.
Burada şu var. Şimdi çok net bir şekilde Durmuş'un söylediklerinden şunu da çıkarabiliriz. Yorumumuz şu olsun arkadaşlar. Galatasaray çıktı Beşiktaş'a, bunlar dediler ya efsane Şenol Güneş'i getirdik. Psikoloji işte Ali Sami Yen'in göbeğine koyduk, şöyle yapacağız böyle yapacağız dediler. Galatasaray bunları evire çevire yedi sekizlik yapacak maçı iki bir kaybettikleri için zil takıp oynayarak gittiler. Dediler ki iyi ki yedi sekiz yemedik, iki tane yedik falan dediler. Ama şunu gördüler, başta Durmuş'un söylediği gibi Galatasaray'da kadrolu, şey kaliteli oyuncular var, yıldız oyuncular var, kapasiteli oyuncular var. Bir de bunlarınkine bak, Fenerbahçe'deki hangi oyuncuyu alıp da getirip Galatasaray'a koyarsınız?
Yok abi, ne gider mi adam?
Hiçbirini. Bunları gördüler. Galatasaray'ın gücünü, Galatasaray çıkmış, Beşiktaş'ı yenmiş, gitmiş Başakşehir'e yedi vurmuş. E ne yapacaklar? Ne kadar e, yabancı sayısı azalırsa, yerli sayısı artarsa işte hem fiyatlar gidecek hem de akılları sıra Galatasaray'ın eli zayıflayacak.
Abi şimdi bakıyorsun adamların bir övdü, övdükleri futbolcu var Fener'in, Valencia.
Evet.
Var mı ikinci futbolcusu? Yok. Beşiktaş'ın kimi var? Bir Ghezzal vardı, bir Rozier vardı.
Hiç.
Doğru mu? Kendilerine göre.
Evet, vardı da gitti yani.
Vardı.
Evet.
E Galatasaray'a bakıyorsun abi, yıldız saymaktan geçemiyorsun. Adam şimdi ister mi senin bu takımını yani?
Adam Icardi dünya devi. Mertens öyle.
Evet.
Öbürü öyle. Bir iki böyle. Abi böyle bir şey olabilir mi? Yani bu kadar güzellikler varken, bu kadar orijinallikler varken, e, bazı şeyleri değerlendirirken şimdi kalkıp da adam e, Galatasaray'ın başarısını ben olsam ben de kıskanırım yani.
Yüzde yüz.
Yani alacağı ve yapacağı başka bir şey yok ki adamın. Adam şimdi burada e, şeye çomak sokacak, arı kovanına. Diyecek ki arkadaş federasyonu kafaya alacak. İşte hakemleri kafaya alacak. İşte öbür taraftaki takımları kafaya alacak. Galatasaray'ı nasıl bitiririz? Galatasaray'ı nasıl durdururuz? Bunun hesabını yapacak yani.
Yani bunların derdi şunu anlıyorum, yedi artı dört falan değil. Galatasaray'ın yolunu kesmek, önünü kesmek, onun için de Türk futbolunun hani temeline dinamit koymak. Başka yolları yok.
Aynen.
Hesap bu, özet bu. O yüzden arkadaşlar bu sohbetin konusu buydu. Çok da fazla uzatmak da istemedik. <clears throat> Hemen bu konuya girelim diye. Ee, girdik. Ne demek istediğimizi anladınız. İşte Ahmet Nur Çebi ya da Ali Koç, Megafon Ali diğer adıyla. Bunlar bu kardeşim. Bunların kafa yapısı bu. Bunların kafa yapısıyla Türk futbolu bir adım ileri gitmez. Türk milli takımı işte Faroe Adalarına, Lüksemburg'a, oralara, buralara teslim bayrağını çeker. Türk futbolunu bunlar bitirdiler. Bu kafalarla bitirdiler. Çünkü rekabeti bitirdiler. <clears throat> Avrupa'ya giden eskiden gençlerimiz patır kütür Avrupa'ya giderlerdi. Artık onun da yolu kapanıyor bir şekilde. Rekabet kalmamış, o kalmamış, bu kalmamış. Ama Durmuş'un dediği gibi içeride biz şampiyon olalım. E oldunuz şampiyon. Geçen sene Trabzon şampiyon oldu. İşte Şampiyonlar Ligi'ne gidecek falan diyorlardı. Danimarka takımı eledi. Fenerbahçe gruplara kalacak dedik. Dinamo Kiev, Ukrayna ülkesinde savaş var. Elendiler, gittiler abi. Türk futbolu bu. Buradan bir adım ileri gitme şansımız yok. İşte yedi artı dört gelirse gelsin. Amaç Galatasaray'ın yolunu kesmek. Bu konuda görüşlerinizi aşağıya yazabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşım yapmayı da lütfen unutmayın. Hoşça kalın kardeşlerimiz.